Atın elinizi oraya.
Bir dakika.
Tamam, ben buradan tuttum.
Hadi yavaş yavaş. Şuradan da kolun altına biri gir abi.
Abi tut. Hadi.
Kolun altına birisi girsin.
Hamza hazır. Bir, iki, üç.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Evet.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Tamam.
Hadi, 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 hadi.
Allahu Ekber.
Tamam. Bekle Hamza.
Hadi.
Şimdi bir daha alacağız seni.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Hadi hay maşallah,
Allahu Ekber.
Evet.
maşallah.
Ayağıymış ya.
Tamam. Şimdi Hamza.
Allahu Ekber.
Hazır. Bekle oğlum.
Allahu Ekber.
Ayağında bir şey var mı? Yok. Tamam.
Ee, sorun sorun bakalım hissediyor mu?
Evet. Tamam. Hamza.
Bacağını.
Hamza hissediyor musun?
Dokun, bacağına dokun.
طالع طالع طالعوا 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 برا.
Çıkar, çıkar.
Tamam Zeki çıkar. Bence gitmemiş.
Çıkar, çıkar.
Bence gitmemiş. Çünkü bacağı titriyordu. Bacağı titriyordu, ben hissettim.
Hamza alıyoruz oğlum seni şimdi.
Hemen hastaneye.
Hadi.
Hemen hastaneye.
Hadi bir, iki, üç.
Bir.
Ya Rab. Ya Allah.
Ya Rab.
Tamam, tamam. Ayağında bir şey yok çocuğum, bir şey yok. Hadi.
Tamam, aman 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 düzgün taşıyın.
Hadi bırakmayın.
يلا يلا شوي شوي. شوي شوي.
Bırakmayın. Bırakmayın. Düşürme Zeki.
Düzgün taşıyın.
Zeki düşürme.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Yardım edin, yardım edin.
Ya Rab.